Ben frenlerdim. Okey. Nice. Nice. Şöyle ki ne? Ya bu yapılabilecek bir şey. Şu sinyali vermesi yapılabilecek bir şey. Bundan bahsediyorum. Fakat neden? Baba önün daha boş ya. Niye sol şeride <laughs> geçiyorsun? Trafikte buna ifrit oluyorum. Arkadaşlar, sevgili araç sürücüleri. Tek zeki siz değilsiniz. Dümdüz akan bir trafikte sağ şeride, sol şeride, oraya buraya geçmeniz sizi eve daha erken götürmüyor. Çünkü sen burada yaptın ya, hani buradakileri yavaşlattın. Öndeki de tam tersini yapıyor. Bu sefer bu tarafı yavaş. Öbür taraf... Ya saçma sapan bir kısır döngünün içindesiniz. Anlık mutluluklar kovalıyorsunuz. <laughs> Yapmayın. Eşek gibi bekleyeceksiniz o trafiği siz. Yapacak bir şey yok. Motor alın.